Dani is Coming'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Metin, bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi video çekiyorum ve ikinci video bu üçüncü video Jailbreak'teki bu. İkinci videomda, birinci videomda isyan yaptık. İkinci videomda 500 binlik kredi oyunları yaptık bu serverda. Yine kredi oyunları yaptıracağım ama bu sefer 700 binlik kredi oyunları yaptıracağım. İsyan yapmayın bir dakika. Evet işte. Öyle şeyler olacak. Ben de kendime güveniyorum işte. Ama şu an beni öldürdünüz, helal olsun. Neyse. Mute yapalım. Bir dakika. Evet, bilmiyorum onu ben. Bana sormayın yani. Evet ve 3 tane şey kazanan, game kazanan, oyun kazanan ve 700 binlik kredi oyunları yaptıracağım. Dünkü sıralamayla gideceğim beyler. Herkes çekiyorum müftiye. TP gel et yapalım. Çıkanı öldüreceğim, çıkanı öldüreceğim. Geç abi. Ya nasıl bir insanlarsınız kardeşim? Ne yapıyorsunuz ya? Bayağı isyan yapıyorlar, isyancılar. Bir kere şey alamayayım derim. Kalp. Evet beyler, bir dakika şimdi. Alacağım kodumu. Tamam. God at me diyelim. Arada çıkanı öldüreceğim beyler, hiç acıma yok. Söyleyeyim. TP gel et yapalım. Tamam. Müftü herhangi bir zaman başlatırım. Her şey serbest. Başlattım. Hadi bakalım. Bakalım birinci oyunu ilk kim kazanacak? Beyler. Çıldır mı? Çıldır, çıldır, çıldır. Evet, evet. Kim? Kim? Kim birinci oyunu kazanacak? 3 tane oyun olan kazanır bu arada söyleyeyim. Evet, bitti. Adınız nedir? Lan ölmedim mi? Tamam. Adınız nedir? Mon One. Şuraya yazıyorum bakın. Mon One yazayım şuraya, dur. Mon. Adı ne? Mon One değil mi? Evet. Mon One 1 oldu. Eğer iki tane de oyun kazanırsa 700 binlik kredi oyunu kazanacak. Tamam. Kill çekti. İkinci oyunumuz KZ turnuvası.
Ya dur ya, başka oyun oynatayım değişik değişik. Lan bende god yok, bir dakika. Gelmiyorsun ben vuracağım. Tamam, god'u aldım. Şimdi şu oynatacağım. KZ diyorum. Renk oynatacağım. Çıkanı öldüreceğim ilk başta. TP gel ettim. Çıkanı öldürüyorum beyler, bakın. Çıkanı öldürüyorum. Revlemeyeceğim sonra. Kapıyı bukta bırakın da öldüreceğim. Revlemeyeceğim. Söylüyorum. Çıkıyor musun kapıdan? Kapı kapandı. Şimdi bunları alıyorum. Şimdi siz şey yapın abi. Dolaşın böyle. Ben herhangi bir zamanda freeze açacağım. Burada çevirdiğim renkten ne gelirse o rengi vuracağım. Dondurdum. Çeviriyorum rengi. Mavi geldi. Mavide birisi var mı? Yok. Bir daha çeviriyorum. Kırmızı geldi. Oh. Of. Bu kim? İbay Power. İbay Power. Tamam. İbay Power da bir oldu. Tamam beyler, şimdi ne yapıyorum? Önden biraz çekiyorum. Evet beyler, şimdi oyunumuz Hücrede FF oynatacağım. Hücrede FF. Kendimi god alayım. God. God et mi yapalım? Freeze misin sen? Adın ne? İbay. Freeze. İboy. Olmadı. Lan power. Freeze. Power. 0. Tamam. Herkes burada mı şimdi? Tamam, sen de içeri gir. Çıkanı öldüreceğim. Sen de içeri gir. İçeri gir. Çıkanı öldüreceğim. Çıkanı öldüreceğim. Kapatıyorum 1, kapatıyorum 2, kapatıyorum 3. Herkes orada mı? Herkes bir buraya gelsin. Ön tele gelsin herkes. Ön tele gelsin. Ön tele gelin. Tamam geldi. 5. Tam 5 kişiler. Şimdi orada ben bir şey açacağım. Ban etti. Ban etti yapalım ki sonra silahlar olan olmasın. Weapon etti knife diyelim. Verildi, tamam. Açıyorum FF'i. FF'i açtım. Başlayın FF hadi. Bu şey FF. Bıçak FF. Evet. İbay Power öldü. Monvan da öldü. İkisi de bir tane galibiyet almıştı. İkisi de öldü. Hızlı hızlı hızlı.
KZ yapak mı diğer? Tamam. Diğere yok. Disco oynatacağım. Yok. Disco da oynatmayayım. Evet, disco oynatacağım diğere. Janet Man mı? Shock Knife mı? Lan Shock Knife burada mıydı? Shock Knife dün de vardı beyler. Bay Karaca da vardı ama sonradan geldi. Evet. Shock Knife da bir oldu. Shock Knife diyelim. Bitirelim. Herkese evleyeceğim. FF kapatalım. FF kapat. Respawn et al. Respawn. Yapamadım lan. Beyler bir dakika. Kim çıkmış abi? Tamam. Şimdi beyler çıkanı öldüreceğim ilk başta. Çıkanı öldüreceğim. Çıkanı öldürüyorum. Kalın burada. Ben şimdi müziği açacağım beyler. En son dolanı öldüreceğim. Açtım. Şuraya geçin, şuraya geçin abi. Oraya geçiyor musun? En son dolanı öldüreceğim. Bana yap, bana yap. Çık abi, o vuracağım. Sayılmıyor bu, sayılmıyor. Donsana da don, don abi don. En son sen dondun. Bilmiyorum, beraber. Bana yap, bana yap, bana yap. Disco oynuyoruz. Kim abi? Shock Knife. Shock Knife 2 beyler. Önden biraz çekiyorum. Disco oynadık beyler onun için. Şimdi ne oynatacağım biliyor musunuz? Yeteneksizsiniz Türkiye. Tamam. Vote yapayım ben bir dakika. Vote oyun yeteneksizsiniz. KZ havuz. Başka ne var? Maç. Yok, fındık kıran diyelim. Fındık kıran. Bir de şu olsun, soru masası. Yok, soru masası boş ver de kule.
Seçin beyler. Ben yeteneksiz de oy verdim. Mahkeme yok beyler, mahkeme koymadım. Tamam, yeteneksiz oynayalım o zaman. Tamam bak gördün mü? Çıktı, yeteneksiz için çıktı. Evet beyler. Freeze etti -1. God at me 1. TP gel etti. Tamam. İsmini söylediğim bana yeteneğini gösterecek. Mon 1. Freeze Moon 0. Senin yeteneğin ne Mon 1? Söyle bana. İstersen senin muteni açayım, bana şarkı söyle. İstersen dans et. İstersen güzel bir şey söyle. Ne? Önemli bilirsin şu yeşil daire olsun. Gel şu yeşil daireye gel. Yeşil daire çek. Tamam söyle. Mute aç benim. Tamam senin sıran geldi, muteni açarız. Twerk. Twerk'ü boşuna diye şarkı söyleyeceksin de dans edeceksin. Eğer tamam dans et. Et bakayım. Sana açayım mı müzik? Dur müzik açayım. Bir dakika müzik açacağım. <clears throat> Et. Et dansı. O nasıl bir danstır ya? Dans edecek var mı dans edecek? Dans edecek başlayalım. Dans edecek kim var? Yok mu kimse? Sesim nasıl gelmiyor kardeşim, susun ya. Ses gelmiyor mu şu an? Allah aşkına söyleyin, ses gelmiyor mu? Geliyor ha. Freeze Pov 0. Senin yeteneğin ne? Şarkı mı dans mı yoksa şarkı mı dans mı söyle. Hadi söyle. İbay Power. Geçiyor musun yeşil daireye 1? Geçiyor musun 2? Bilmiyorum 10 1. Geçemiyorsa geçemiyordur. Normalde geçiyorlar. Geçiyor musun 3? AFK'sın demek ki. Kusura bakma. Ha şimdi geldi lan. Tamam dur ölüyorum. Here is spawn. Evet. Adı ne? Power. Tamam söyle. Dans mı şarkı mı? LoL oynarsa şarkı söylüyorum. Oynuyorum.
Hadi hızlı. Şarkı mı açayım? Ya söyle al. Oğlum biraz hızlı ya. Dans mı edeceksin? Evet tamam et. Et. Şarkı açayım tam bir dakika. Video 22 dakikaydı beyler. Önceki video. Evet. <laughs> Allah'ım dansa bak. Allah'ım bak, şu adam bak böyle dans edilir mi Allah aşkına? Dın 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 dın. Dın dın dın. Şöyle bak şöyle. Şöyle. Ben mi edeyim? Tamam bak. Get low, get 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 low, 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 low. İşte böyle dans ederim abi kardeşim. Şarkıyı dans edecek var mı başka? 12'ni açayım. Var mı dans edecek? Var mı dans edecek? Tamam. Freeze. Knife. Gel. Dans ediyor. Evet dans ediyor evet. Ha, güzel lan bu. Aa. Şarkı mı söyleyeceksin? Tamam bir dakika. Şu şarkıyı kapatayım bir dakika. Evet şu an eğer kazanırsa üç olacak ama belki de kazanmaz bilmiyorum. Mute'ni açayım bir dakika. Unmute Knife. Knife. Evet. Söyle şarkını. Benim mi? Benim en sevdiğim karakter kimdi? Udyr. Hayvan Udyr. Hayvan gibi. Tank. Hadi. Ne başlasın oğlum hadi sen başla. Şarkı söyleyeceksin.
Tamam geçin hızlı hızlı hızlı. Söyle ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Söyle. Ne yapacaksın? Hızlı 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 hızlı. Mute aç. On mute. On mute Janet. Söyle. Geliyor geliyor, söyle şarkını hadi.
Babam niye kapattın sen?
Evet hadi söyle. Sen söyleyeceksin bak, seni vururum bak, sen söyleyeceksin, kendine söyleyeceksin. Öyle bir şey yok. Bak şu adam kendisi söylemiyor. Şey yapıyor. Müzik açıyor. Şarkı söyleyeceğim. Telif gelmez, dur bakayım. Mute etti yapalım. Hemen beyler hızlı hızlı oyun açıp KZ turnuvası yaptıracağım. God et me yapalım hızlı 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 hızlı. Biraz hızlı hareket etmek istiyorum. TP git. TP gel pardon. TP gel etti. Don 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 tam. Herkes bir şuraya geçsin abi. Çıktım duvara geçsin. Gelmeyenlere vuracağım onlara. Oynamayacaklar. İsteyen gelebilir yani. Gelin buraya. Geçin buraya kardeşim gel. Buraya gel. Geçiyor musun şuraya? Geçiyor musun bir? Sıktığım duvara geçiyor musun? Tamam herkes burada mı? Tamam burada. Sen. Sen kulvar kap bakayım. Kulvar kap. Kulvar kap. Sen kulvar kap. Domboz. Domboz mu abi? Şey yok o. Tamam geç oraya. Sen de İbay Power da geçsin şuraya. Hadi hızlı hızlı hızlı. P2 meselesiyle başlar. İbay mısın sen? Tamam. P2 meselesiyle başlar. Domboz. Don da değilsiniz kardeşim. Don da değilsiniz şurada. Susun be. Geç şuraya kardeşim. Kim kazandı? Tamam sen orada kal, sen orada kal. Tamam sen buraya gel, buraya gel. Sen kimsin? Tamam sen kulvar kaptın, nice. Sen kulvar kap, sen etmez, sen kulvar kap. Geç şuraya kulvar kap. Tamam sen oradasın değil mi? Adın ne senin? İbay Pap, tamam. M4 A4 sesiyle başlar. Başla, don yok kardeşim, ne yapıyorsunuz ya? Don yok diyorum, hadi başla. Vuruyorum 1. Vuruyorum 2. Vuruyorum, başlasana kardeşim.
Başlayın abi. Düştü. Evet evet hadi. Aldı. Tamam, yönetmen öldü. Siz ikiniz kapışın bakayım. İkiniz de Deadpool'sunuz hadi. Shock Knife'la bir yere. Hadi. Kulvar kap. Kulvar kap. M4A4 sesiyle her şeye baş başlar. Shock Knife'ın galibiyeti 2. Diğerinin galibiyeti yok. Shock Knife 2. iBuyPower 1. Moon One'da 1. Öldü. Tabii Shock Knife kazanır. Şimdi iBuyPower'la Moon One. M4A4 sesiyle başlar. Hızlı hızlı yapıyor lan bu, helal olsun ama kaybetti işte. Dur bakayım. Sen adın ne? Dur bakayım sen dur. Skins.com. iBuyPower kazanamadı. Slay Power. Pink girdi lütfen. Yok kusura bakma. Pink girdi girdi. Sen mi kazandın bakayım iBuyPower? Tamam, iBuyPower kazanamamıştın. Evet, büyük mücadele. Moon One mı Shock Knife mı? Gel aşağı in aşağı in aşağı in. Eğer beyler, eğer Shock Knife bak Moon One, sen kazanmaya çalış, tamam mı? Çünkü eğer bu kazanırsa videoda bitecek, kredi oyunu bitecek, bu adam kazanacak, zengin olacak. M4A4 sesiyle başlar. Tat! Başladı evet. Shock Knife kazanırsa şampiyon Shock Knife. Evet, ikisi süratli. Evet düştü. Shock Knife şampiyon oldu. Evet, Shock Knife şampiyon oldu. Video bitti. Evet böyle atıyorum hediyeyi. Hediye Knife 700 bin. Attım beyler. Lan dur, dur lan, yanlışlıkla 700 attım, bir dakika. Hediye Knife 700 bin. Lan ne atılmıyor? Ne atılmıyor? 600 atayım bir dakika. Hediye Knife 600 bin. Bu da atılmıyor. Hediye Knife 500 bin. Ne atılmıyor? 50 bin dur. Hediye Knife. Neydi lan? 700 bin.
Attı. Evet beyler, gördüğünüz gibi attı. 700.000 attım. Yani hep isterseniz her gün gelebilirsiniz buraya ve size de bir dahaki videomda 1 milyon kredi oyun yapacağım. Böyle çıkıyorum ben. Yani çıkıyor, fiyatlar çıkıyor böyle kredi oyunları. Gelmek isteyen gelir, oynarız. Biraz hızlı bitiriş oldu ama çok knife kazandı işte. Geçen de Murat kazanmıştı. Bilen bilir. Tekrar yapamayız şimdi. Şimdi ben çıkacağım, videoyu yükleyeceğim. Komutçu araması yapayım ben. Neyse, videoyu bitiriyorum ben. Ve kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.